Merhaba, bu videomuzda yeni bir spor akımından söz edeceğiz. Plogging, yani çöp topla ve koş anlamına gelen bu akım ilk olarak iki bin on altı yılında İsveç'in Stockholm kentinin ev sahipliği yaptığı bir organizasyon ile gündeme gelmişti. Koşarken çöpleri toplayıp ekosisteme katkıda bulunmak isteyenlerin yaptığı bu spor, İsveç'e ardından tüm dünyaya yayılmaya başladı. Umarız bizim ülkemizde de yaygınlaşır. Henüz yaygınlaşmamış olsa da ülkemizde de bazı organizasyonların yapıldığı bilinmektedir. Yaklaşık yüz ülkede plogging organizasyonları düzenlenmektedir. Bu sporun ilginç bir ortaya çıkış hikayesi var. Erik Ahlström, Stockholm'de yaşamaktadır. İşine bisikletiyle giderken güzergahında çöpleri görür ve bu çöplerin kimi zaman birkaç hafta boyunca öylece kaldığını, doğayı kirlettiğini fark eder. Bu durumdan aşırı derecede rahatsız olur ve çöpleri toplar. Yaptığı bu iş onu çok rahatlatır. Her gün güzergahında bulunan çöpleri toplamaya başlar ve plogging akımını başlatmış olur. Erik Ahlström bu spor için mutlaka koşu yapılmasına gerek olmadığını, sokakta yürürken, bisiklet sürerken ya da bir yere giderken bile bu sporun yapılabileceğini belirtiyor. Hem doğayı korumayı hem de sağlıklı olmayı hedefleyen bu spor için gerekenler çok basit. Bir çift eldiven ve çöplerin konacağı bir poşet yeterlidir. Ayrıca bu spor her yaşta ve her zaman yapılabilir. Plogging'in ülkemizde de yaygınlaşması umuduyla temiz ve sağlıklı günler dileriz. Bir başka konuda buluşmak üzere, hoşça kalın.